Su, su akıyor bak. Şuna bak şuna şuna. Karşı çek, karşı bu yana, bu yana. Ha. Az daha al, ha.
Durun abi.
Çekil oradan sen. Ha. İğnesine şarapıyla.
Burası telekom bacası. Su girmemesi lazım. İçi hep suyla doluyor. İçme suyu tesisatı delinmiş. Şunu kapat.
Kapı dedi, bana bak. Şurayı da çek. Sana diyormuş. Şurayı şöyle çek, beni al abi.
Tamam abi, çek çekeceğim çekeceğim.
Bu arsaya doğru da vuruyor ki.
Hepsini çektim.
He.
Şuradan inebilir miyim?
He, oradan iner, he, oradan iner. Uçuyor tabii diyor. Ha, yeri de çek. Buradan da sel taşı gibi.
Yağmur yağdığında da tam bu noktaya birikiyor su. Yağmur yağdığında çekseydik aslında. Sokak başından akıp gitmiyor. Burası havuz gibi oluyor. Ha, şuradan da atla.
Aşağı çek oraları ha. Uçuyor duvar. Duvarı göster.
Uçuyor değil.
Biraz sana işte.
Bu bahçeye su doluyor, çamur hep temel.
Ya komşuya da vuruyor ya.
Evet, gecekonduya da vuruyor. Tamam, yeter bu kadar abi.